Şimdi siz kafanızda doğaüstü, ulaşılmaz bir aşk figürü yaratıyorsunuz ama tabii gerçek hayat öyle olmayınca hüsran ve baş... <laughs> Gerçekler acıdır Ayşe Hanım.
Sen aşktan ne anlarsın be? Dalga geçiyor bir de.
Şu an ben biseplerime aşığım.
Kerem yat.
Ne arıyorsun sabah sabah?
Ya alyansımı kaybettim işte, alyansımı arıyorum.
Aman ben de değerli bir şey sandım. Ne yapacaksın ki takıp? Bak ben dışarı çıkarken çıkarıyorum alyansımı. Al benimkini tak.
Gerekli olmasa lazım olmasa aramam herhalde bu kadar değil mi? Ya deli gibi arıyorum sabahtan beri alyansım da alyansım, alyansım da alyansım diye.
Senin içini rahatlatmaya çalışan da kabahat. Bana ne be?
İddia falan mı kaybettin?
Yok, seyyara başladım.
Yardım lazımsa asansörün çıkışına kadar.
Teşekkür ederim, ben hallederim. Zaten büyük bir kısmını hallettim gibi.
Burada mı çalışıyorsun?
Dedim ya işte seyyara başladım diye. Baba mesleği bende. Öyle getir götür işlerine bakıyorum, kahve taşıyorum falan.
Kahveleri falan senden istiyoruz yani.
Yani istemeyenin iki yüzü diyoruz biz ona.
Yanına gelirken asansörlerin orada bir hatunla karşılaştım. Bırak flört mü flörtle karşılık vermeyi. Ben bir kadının bakışları karşısında bu kadar aciz hissetmemiştim kendimi.
O evlidir ya. Gözü falan bozuktur o. Yoksa sana yürümemesi imkansız.
Parmağında yüzük yoktu. Ayrıca gözleri de gayet iyi görüyordu.
Kimmiş bu hatun ya? Diyorum ki bana karşı olan duygularım benim için yeni bir şey değil. Hatta nadir de değil. Hatta o kadar çoklar ki arkamdan ağlayanları ben bir araya getirsem çıkan seslerle desibel rekoru kırarım Ayşe. Ben bunu biliyorum.
Kerem, sana bir şey sorabilir miyim?
Sor tabii.
Acaba beyninin çalışmamasına sebep olan kötü bir alışkanlığın falan var mıdır? Yani eğer böyle bir şey varsa bak benimle paylaşabilirsin, bana anlatabilirsin. Ben sana destek olurum. Hayatta her şeyin bir tedavisi var.
Kızım ben senin için konuşuyorum. Bana daha fazla aşık olma diyorum. Seni üzerim diyorum. Benim tabiatım böyle. Of! Ayşe ne yapıyorsun yine ya? Ne yapıyorsun yine ya? Bu sabah da beni... Oha taş.
Efendim? Ya nasıl olmuş? Güzel olmuş mu bari?
Aa. Aa.
Baksana bir.
Şimdi ne olmuş desem iyice havaya girecek. Resmen benim için giyinmiş ya. O kadar da konuştum gece. Gün geçtikçe daha da güzelleşiyor. Olmuş mu? Senin ayakların dolma gibi ya.
Bu ayakkabı olmamış, şiş şiş durmuş, pörtlemiş sanki yanlarından. Bir de mini etek mesela çok iddialı. Her bacak tipine uygun değil.
Nesi var benim bacaklarımın ve tipinin?
Sadece bacak da değil mesela. Bu renk. Seni çok yaşlı göstermiş. O gümüş kemer falan. Olmamış ya hiç.
Sen zevksizsin. Onu şu an anladım ama ayrıca yeşil yani bildiğin genç işi bu. Sana ayı diyorum da alınıyorsun ama sen konuşurken aklında tek bir fotoğraf karesi var, ayı. Sen ve ayı resmi ikisi artık iç içe geçmiş.
İşte o. Yok artık. O benim karım lan. Ayşe o Ayşe.
Yok abi değildir. İyice baksaydın.
Ne demek değildir? Karım benden daha iyi mi bileceksin?
Parmağında alyans yoktu ben...
Tamam. Abi şey yapalım. Biz gidelim, ben hallederim abi bu işi.
Harbiden özür dilerim.
Gel gel. Ne dedi sana?
Ya tam olarak hatırlamıyorum işte, dedi bir şeyler.
Sen ne dedin peki?
Sen ne yapıyorsun orada, ne arıyorsun?
Kaybettiğim gururumu arıyorum. Sayende ayaklar altına alındı. Aa, vallahi aldım. Vallahi aldım. Flörtleşecek başka adam bulamadın mı sen? O benim arkadaşımdı. Arkadaşımdı, evet arkadaşımdı.
Saçma sapan konuşma ya. Kimseyle flörtleştiğim falan yok benim. Ayrıca nereden bileyim arkadaşın olduğunu?
Konuşmayacaksın kimseyle. Bu kadar basit. Önüne gelen herkesle konuşma falan yok artık.
Ne ya? Var ya bu aldığımız kıyafetlerle bütün mahalle giyinir ya. Bütün mahalle, bütün kış...
Yardım edeyim hanımefendi.
Yok hiç gerek yok. Arabam zaten şurada. Yok yok siz verin onu bana.
Şunları da alayım. Ne oluyor lan orada?
Yok gerçekten yok. Çok teşekkür ederim. Verin siz bana.
Hayırdır birader, ne oluyor burada?
Yardım ediyordum.
Kerem arkadaş yardım ediyordu.
Başlatma yardımına. Bilirim ben o yardım. Bırak. Bırak onu. Bak hanımefendi var orada. Git ona yardım et sen.
Siz birinin günahına mı girdiniz? Birine iftira mı attınız sanki? Böyle bir...
Atilla ne diyorsun ya? Ben kimin günahına gireyim? Ne iftirası? Allah Allah sen de yani.
Ya zaten ama bu bir fal yani değil mi? Ben bakmayın anlatamıyorum böyle o yüzden. Yani şeyi de gördüm. Bir meşale var. Ya birileri bir yerleri yakmaya çalışıyor filan.
Vallahi yakarım burayı. Allah belamı versin yakarım. Yakın lan meşaleyi.
Öldü ölelim abi. Siz de oradaymışsınız. Bir de bayılan biri vardı. Kim o?
Allah Allah kim ki o?
Bu sizin ikinci evliliğiniz mi?
Yo.
Ha. Vallahi ne yalan söyleyeyim, ben bir kısmet daha gördüm. Böyle bir atın üstüne binmiş, size doğru yaldır yaldır gelen birini gördüm.
Allah Allah, ne güzel işte Atilla. Kısmet iyidir yani falda.
Tabii güzel, tabii ki Ayşe Hanım, güzel olmaz mı? Güzel. Ama bu bir erkek. Yani ne olacaktı ki başka, değil mi?
Yani. <laughs>
Kalbinizin asıl sahibi o. Vallahi bir düğün daha var. Bir yüzük daha takıyorsunuz. İşte o ikinci yüzüğü ömrünüzün sonuna kadar çıkarmıyorsunuz. O ikinci yüzüğü takan kişi yok mu? O ikinci yüzüğü takan kişi. Uf, böyle kalbiniz sımsıkı tutmuş mühür.
Azıcık sessiz ya. Yavaş.
Kızım sen de nereye bıraktın şu alyansını? Kesin göz önünde bir yerde de 2 gündür bulamıyorsun. Al işte. Biz ne arıyoruz, elimize ne geliyor? Yok ortalıkta bırakmazmışmış da derli topluymuş da dikkat eder.
Ne yapıyorsun sen? Ne sakladın arkana?
Ne saklıyorum? Hiçbir şey saklamıyorum. Kendi odamda ne saklayacağım ben?
Bak bana yalan söyleme. Çocuk çocukta davranma. Arkana basbayağı bir şey sakladın. Hadi göster, hadi.
Bu. Arkamda sakladım çünkü senin utanmanı istemedim. Ben onu sonradan uygun bir yere kaldıracaktım.
Ya Kerem sana kaç kere söyleyeceğim ya, benim özel eşyalarımı karıştırma ya. Sen ne yapıyorsun benim çekmecemde?
Vallahi karıştırmadım. Ya ben o gömleklerin arasında bir şey arıyordum. Hem ayrıca orası ortak nokta. İç çamaşırı çekmecesi değil sonuçta.
Ha, gömleklerin arasında bir şey bakıyormuşmuşmuş da orası ortak alanmışmış da aslında hiçbir şey yapmıyormuş. Bak bana yalan söyleyip durma çocuk. Sen orada bildiğin bir şey arıyorsun, bir şeyler yapıyordun ve benim iç çamaşırlarımı karıştırıyordun. Nesin sen, sapık mısın?
Üf, tamam yeter. Ya hanımefendiye bir iyilik yapalım dedik. Yine ben suçlu çıktım. Senin alyansını arıyordum.
Ay gören de seni gerçekten kanatsız melek zanneder. Hani kim olduğunu bilmesem, hani seni birazcık tanımıyor olsam inanacağım. Ne yapıyorsun sen benim iç çamaşırlarımla? Sapık mısın sen be?
Aa, bak bak bak. Görüyor musun? Ya her yere baktım diyor bir de. 2 gündür yana yakıla aradığın yüzük bak nereden çıkıyor. Ayşe Hanım.
Ya ben en az 10 defa bakmışımdır oraya.
Bak. Bakar körsün o zaman.
Vallahi billahi aradım. Sen de gördün. Deli gibi aradım durdum her yerde yüzü.
E tamam görmemişsin işte. Neyse önemli değil. Hadi tak onu.
Ya takarım ya, sorun olmaz.
Ayşe taksana onu bak kaybedeceksin yine.
Allah Allah. Sadece babasının yanında yüzüğü takan adam mı söylüyor bunu bana?
O adam alyansını hiç kaybetmiyor ama. Hadi göreceğim, tak. Ya tak, kaybedeceksin bir daha.
Sen beni kıskanıyor musun?
Ya sen şey yapıyorsun ya, panik oluyorsun. O yüzden dedim.
Aa, hareketlere bak, böyle bir göz kaçırmalar, bir arkasını dönmeler falan. Sen vallahi beni kıskanıyorsun. <laughs>
Ne diyorsun, ne alakası var ya kıskanmak falan? Senin neyini kıskanacağım ben?
Ne bağırıyorsun ayı gibi be, Allah Allah. Ayrıca biz neyiz ki, kimiz ki birbirimizi kıskanalım? Şaka yaptım sadece.
Sen üzülüyorsun kaybedince, o yüzden. Hadi tak.
Al, bak al. Taktım, tamam mı? Rahatla yani, bir şey olmaz.
Ne ima ediyorsun rahatla falan, saçma saçma konuşuyorsun gece gece. Of of, çekemeyeceğim seni. Gece gece. Taktın değil mi? Göster bakayım. Tamam, çıkarma bir daha.
Aa. Hani bulmuştu? Yüzüğü almış.
Bir düğün daha var. Bir yüzük daha takıyorsunuz. İşte o ikinci yüzüğü ömrünüzün sonuna kadar çıkarmayacaksınız.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Nereye kadar bu pembe rüyalar?